Kapat kapıyı. Kapat kapıyı, kapat, kapat.
Çok eğlendiniz. Yüzyılın takımı rezil ettiniz. Gelecek, hesap verecek. Topçular gelecek, hesap verecek. Topçular gelecek, hesap verecek. Tokat atsana, o bize. Tokat atsana.
Dinleyin, alo. Lütfen rica ediyorum. Yemin ediyorum çok haklısınız. Bakın üzüldüğünüzü biz biz yemin ediyorum dışarı çıkmıyorum bak. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bu takım aynı takım. Bir iki kişi hariç üç dört yıldır size güzel futbol izletmeye çalışıyoruz, mücadele etmeye çalışıyoruz. Her şeyimizi veriyoruz. Bakın ben buradan isteyen var, o var, umurumda değil. Ben bu başkana da söyledim. Dedim ki ben dedim Kayserispor için mücadele edeceğim. Bu seneyi bitireceğim. Takım arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni böyle çimi ısırarak mücadele edeceğiz. Tamam mı?
Abi aranızdaki problemleri çözün.
Bunun sözünü veriyorum. Ben size şunu söylemiyorum. Maçı yeneceğiz onu bunu.
Problem varsa onu çözün abi.
Yüzde yüz haklısınız. Bu maç çok da önemliydi bizim için. Ben dört yıldır buradayım. Bunu da biliyorum. Gerçekten bütün kalbimle özür diliyorum. Ee, inşallah yeni hoca mı gelir ne olur. Kulübün planlaması belli olsun. Bundan sonra mücadele edeceğiz yani. Bunu söylüyorum size. İyisiyle, iyisiyle bilmem neyle. Biz bir takımız değil mi? Biz zaten buraya gelerek sizle bunları paylaşmak istedik. Hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Bugün kırmızısı gören o su bu su. Ya beş gol yedik. Biz böyle bir takım değiliz. Bunu da biliyoruz. Siz belki kötü bir takım olsak bu tepkiyi vermeyeceksiniz. Bak bunu da biliyorum. Sizin bize inandığınızı da biliyorum. Ama bu şekilde yapamayız. Özür diliyoruz. Bak çok önemli bir maç kaçtı. Biz de bunun farkındayız. Ben gideceğim, belki sabaha kadar uyuyamayacağım. Sizler de aynı. Ama bu şekilde çözemeyiz. Ben diyorum ki hakkınızı helal edin. Önemli bir maçı verdik. Tekrar bir olalım. Yeni hocamız gelsin. Bak yeni başkanımız geldi.
Abi biz düşelim. Biz düşelim. Hiç önemli değil.
Sorunlar bak sorunlar geçmişten.
Ama mücadele edin.
Tamam sorunlar sorunlar geçmişten gelen sorunlardı ya.
Ya Kayserispor ruhuna yakışır mücadele edin abi.
Biz bu seneyi gemiyi yanaştırmak için elimizden ne geliyorsa yapalım.
Eyvallah.
Beraber, tamam mı? Buraya yeni bir futbolcu gelemiyor. Transferimiz kapalı. Şurada gördüğün yirmi yirmi beş kişi mücadele edeceğiz. Başka şansımız yok.
Yok abi biz eksiğimizi biliyoruz. Biz mücadele istiyoruz. En azından bizim kadar mücadele edin.
Tamam doğru. Tamam.
Benim size inancım var. Bunların daha fazla hepimiz beraber kenetleneceğiz. on yedi maç var Bilal.
Dimitri, ısırın baba, ısır. Anladın mı baba? Bu adamlara beni mahcup etmeyin. Size de ben mahcup olmayayım. Siz de bu şehre mahcup olmayın. Allah razı olsun. Bakın diriliriz, sakatlanırız, yemek içmeyiz, maaş almayız. Ama hakkınız ödenir, paranız da ödenir kardeş. Bu şehirde bu adamlar her yeri gezdi. Niye için gezdi? Bu arma için gezdi kardeş. Muğla'da otuz beş saat bu adamlar aç susuz gitti ya. Rize'ye aç susuz gitti geldi. otuz beş tane platini var çocuk, Mersin'den gelmiş. Çocuk titriyor arabada kardeş. Hiçbir şey diyemiyorum ya. Bizi de anlayın. Biz sizi anlıyoruz. Allah razı olsun. Bakın mücadele sizin için daha zor. Ben anlıyorum. Orada olmuyor, yapıyor olmuyor, hoca gidiyor olmuyor, yönetici gidiyor. Biz buradayız kardeş. Bu arma için buradayız. Arkanızda biz varız.